Borç parayla ilgili bir hikaye attım ya arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili size bir şey anlatacağım. Gerçek bir hikaye ve bunun resmi hukuki kısmını bilin diye söylüyorum. Bir hanım arkadaşımızın hayatında bir erkek var. 3 yıldır çıkıyorlar. Kendisi borç istiyor. Bu hanım arkadaşımızın da hali vakti yerinde 1 milyon lira borcu gönderiyor. O zaman dolar 10 falan işte bugünün parasıyla 2 milyon civarında bir para. Bunu gönderiyor. Gönderirken de muhasebecisine söylüyor. Bir şirket sahibi, şahıs şirketi var. Diyor ki işte erkek arkadaşıma borç para vereceğiz, gönder vesaire diye. O gönderiyor. Aradan süre geçiyor. İşte bir sene sonra falan ayrılıyorlar. Çocuk da parayı vermiyor. Net üstüne yatacak. Muhasebeci Allah'tan kafayı çalıştırmış. Bunu verirken bu borç parayı açıklamasına, dekont olarak açıklamasına borç para emanet gibi bir şey yazmış. Bunu yazdığı için ardından bu süreç ilerliyor. Yasal olarak almaya çalışıyorlar derken ne oluyor? Kadın haklı çıkıyor ve bu borç paranın geri iadesi banka üzerinden de gerçekleşmediği görüldüğü için işlem yapılarak parasını geri alıyorlar. Yani hayat size ne getireceği belli olmaz. Bir avukatların bir lafı var, diyor ki <clears throat> hani yok erkek arkadaşım yapmaz, şu yapmaz, bu yapmaz demeyin diye söylüyorum. Avukatların şöyle bir lafı var. 60 yıllık avukatım ve tüm davalar birbirine güvenen insanlar arasındaydı diyor. Bundan ötürü bu tarz durumlarda erkek arkadaşınız da olsa, evlenecek de olsanız, ciddi düşünüyorsunuzdur vesaire, çok seviyorsunuzdur, yapmaz diyorsunuzdur, onunla bile bir para gönderirken bu tarz büyük meblağlarda banka üzerinden borç para diye gönderin ve açıklamaya ayrıca şunu yazın. Örnek veriyorum, 100 bin lira gönderdiniz, 5 bin dolar karşılığı borç para gibi yazın. Döviz olarak da onu iddia edebilirsiniz. Yarın bir gün 100 bin liranız yok olacağında dolar uçar giderse 30-35'e ayrıca 5000 dolardan ekstra hak iddia edebilirsiniz. Bu tarz finans videolarını seviyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa yorum olarak belirtin.